Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu pratik yumuşacık muffinlerin tarifini vereceğim. Yapımı gerçekten çok pratik. Dilerseniz bu tarifi hazırlayıp dondurucunuzda da muhafaza edebilirsiniz. Çat kapı gelen misafirleriniz için gerçekten çok güzel bir tarif. Ayrıca eğer okula giden çocuğunuz varsa, beslenme çantası hazırlıyorsanız beslenme çantası için de gayet ideal bir tarif. Çocuklar da çok seviyor bu tarifi. Yumuşacık oluşu gerçekten çok iyi. Malzemeleri açıklamalar kısmına da ekliyorum. Dilerseniz oradan bakıp malzemelerinizi videoyu izlemeden önce hazır hale getirebilirsiniz. Öncelikle 2 adet yumurta ve 3/4 su bardağı toz şekeri derin bir çırpma kasesine alalım. Ve yumurtalarımız köpürüp beyazlaşana kadar mikserimizde yüksek devirde çırpalım. Bu şekilde çırptığınızda, yani yumurtalar beyazlaşana kadar çırptığınızda asla yumurta kokusu gibi bir durumla karşı karşıya kalmazsınız. Ve yaptığınız kekleriniz çok güzel bir şekilde kabarır. O yüzden yumurta ve toz şekeri bu şekilde çırpmak çok önemli. Bazen soruyorsunuz, benim keklerim bir türlü olmuyor, neden güzel bir şekilde kabarmıyor diye yorum yazanlar oluyor. İşte yani bu şekilde iyice çırpmadığınız için olabilir. Bu kısım gerçekten çok önemli. O yüzden üstüne basa basa söylüyorum. Ardından yarım su bardağı süt, 1/3 su bardağı kadar sıvı yağ, yani yarım su bardağından bir tık daha az ekleyeceksiniz. 1 yemek kaşığı yoğurt, sonrasında 1 yemek kaşığı labne, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1 su bardağı artı 1/3 su bardağı, yani 1,5 su bardağından 2 parmak kadar eksik gibi düşünebilirsiniz. Unu ekleyerek malzemelerimizi tekrardan çırpıyoruz. Eklediğimiz yoğurt ve labne sayesinde ekstra yumuşak bir dokusu oluyor hazırladığımız keklerin. Gerçekten muhteşem bir tarif. Ya en azından bir kere olsun denemelisiniz. Bu arada videomu izlerken bana destek olmak için de tarifimi beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden Nefis Maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan kanalımdan yaptığınız tariflerin fotoğraflarını bana gönderebilirsiniz.
Ayrıca nefisyemektarifleri.com sitesinde de sayfam bulunmakta, profilim bulunmakta. Oradan da takibe geçebilirsiniz. Ve kek hamurumuzun kıvamı bu şekilde oluyor. Akışkan kıvamlı. Ardından böyle muffin tepsisine kağıt kalıpları ben ekledim üzerine ve hemen kek hamurumu içlerine dökmeye başlıyorum. Hemen hemen yarısına gelecek kadar kek hamurundan dökmelisiniz bu kalıpların. Bu arada bu aşamada hemen fırınınızı da açmayı unutmayın. Biliyorsunuz kekler hep önceden ısınmış fırında pişmesi gerekiyor. 170 derece alt üst ısıtma ayarıyla fırınınızı açabilirsiniz. Bu aşamada açsanız yeterli. Zaten biz kağıt kalıpların içerisine kek hamurunu dökene kadar fırınımız da hemen ısınmış oluyor. Eğer miktar az gelirse tarifi iki ölçü olarak, yani aynı oranlarda arttırarak yapabilirsiniz. Yine doğum günleri için gayet ideal bir tarif. Bu ölçülerle 12-15 adet muffin elde edebilirsiniz. Ben bu tarifi hazırladım. İnanın o kadar çok sevildi ki yani daha fotoğrafını bile, son halini fotoğrafını bile çekmeden hemen çocuklar yemeye başladılar. O yüzden kesinlikle denemelisiniz. Sizlerin de çok beğeneceğinize eminim diyebilirim. Tarifi deneyenler bu arada kesinlikle yorumlara da görüşlerinizi belirtin. Ayrıca hangi illerden beni izliyorsanız, hangi illerden, ülkelerden beni izliyorsanız yorumlara bir selamınızı da bekliyorum. Tüm hamuru kek kalıplarına döktükten sonra tepsimizi böyle bir iki pat buralım ki hava kabarcıkları çıksın ve kekimiz daha güzel bir şekilde, düz bir şekilde kabarsın. Yani yamuk yumuk kabarması hoşumuza gitmez. O yüzden son şekli çok önemli olduğu için hava kabarcıklarını çıkarmayı unutmayalım ve hemen fırınımıza gönderelim. Önceden ısınmış 170 derece fırında 20-25 dakika arası pişiriyoruz keklerimizi.
Ve sonuçta bu şekilde oluyor. Gerçekten puf puf böyle pamuk gibi bir dokusu var. Üzerine ben süsleme olarak da benmari usulü erittiğim çikolatalardan kullandım. Sizler de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Sadece pudra şekeri de serpebilirsiniz. Gayet hoş bir şekilde olur. Yani böyle sadeyken bile yemesi inanın ki çok keyifli. Yanına bir çayla birlikte mis yani. Çok güzel oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.